Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün solo test yarışması yapacağız. Kaybedense acı biberlerin tadından tadacak.
Ve yardımcı olsun diye şişe.
Ve yardımcı olsun diye su şişesi.
Ben yarısını içtim çünkü daha demin yedim.
Evet. De. Hadi taş kağıt makasla başlayalım. Çok fazla uzatmayalım. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ben kaybettim ve ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun. Oh be.
Evet, şunları da önceden gösterelim de.
Evet.
Şöyle bakın. Şimdi hadi bismillah. Başladım. Tabi bu da hemen biterse çok uzun süreceğe benziyor. Bu arada ben Samet. Yanımdaki de Zeliha.
Evet. Bir ara kendimizi tanıtma videosu yapacağız.
Evet. O da sonraya artık.
Evet.
Bu ilk videomuz olduğu için biraz acemi de. Ondan.
Acemi video.
Evet. Yavaş yavaş bitti oldu. Ama aa, çok iyi. <gasps> Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi ya.
Var herhalde.
Heh. 2, 4, 5.
Yani ben kaybettim çoktan.
5, 5, 5, 5, 5.
Ben kaybettim. Ben şimdi.
Normal. Yine de iyi canım. 100 puan yani. Hadi sizin de Zeliha'da başlasın.
Evet, ben başlayacağım.
Sen bu tarafı çiz de ben bu tarafı çiz. Daha kolay. İkili ikili alsana.
Hiç uğraşasım yok.
Neyse. Sen bilirsin.
Hemen hemen. Hızlı hızlı. Ben kaybettim bile ya. Ben çok bu işin ustası değilim ben.
Şöyle. Evet. Hadi başla bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Hadi. Bunu kim yiyecek?
Şimdiden şey oldu Allah.
Bunu.
Ben yiyeceğim zaten, biliyorum, gösteriyorsun ya. Ben hep aynı yerden başladığım için kesinlikle kaybederim.
Ay bitirebilirse. Uykumuz gelecek şimdi vallahi, uyuyacağız.
Yapma.
Kafanı çek.
İş yapıyoruz burada.
Ne iş ne iş canım. Bitirebilirsen becerikli olacaksın. Yani bakalım ne çıkacaksın. Hadi bakalım, bu sefer iyi oynadı ama öğrendi herhalde. De iyi yapamadı.
Evet.
2, 4, 6, 7 piyon.
Yani.
Aptal. 50 puan. Ve acı biber ye.
Evet.
Heh, acı biber yeme zamanı. Yaşasın en sevdiğim benim.
Sen şunu aç en iyisi. Onu da hazır.
Hepsini bir anda sokacaksın. Yoksa yok. Hepsini. Isır. Ye. Yuttun mu? Yuttun mu?
Yuttum.
Tabii diri diri yuttu. Ye.
Ya hiç acısı ama biraz acısı geldi ama.
Ne bileyim. Diri diri yutunca acısı gelmedi. Ne yapalım? Hadi ver artık kapat.
Ah. Çok azıcık geldi.
Evet. Bu videomuz burada bitmiştir. Görüşürüz bir sonraki videoda.
Hoşçakalın.